Arkadaşlar, bugün oyun oynuyoruz. Bu zombi oyununu oynuyoruz. Evet. Hiç oynamadım. Daha önceden biraz oynadıydım. Sildiydim ondan sonra. O yüzden şöyle başlayalım. Evet. Zombi. Öyle bir şey diyor. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Aa, jetpack'i var. Aha. Beyin atam şuraya. Atamadım. Hii. Ya yine atamadım ki. Ne ala. Ala öyle. Ses olur. Sakın ses çıkarmayın. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Arkadaşlar bu arada biraz hastayım hala. Tam iyileşemedim. Yine hasta oldum. Öksürebilirim o yüzden bayağı. Gel gel. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gördüğünüz gibi. O yüzden kusura bakmayın fazla yani. Hastayım. Hasta hasta yine video çekiyorum ben. Niye? Şimdi şunları nasıl yapıyorduk lan? Ha böyle. He. Böyle bakıyorum da hızlandı pardon. Bu arada oyunun ismi açıklamalarda. Orada bakıp indirebilirsiniz. Şöyle. Aha. Oldu. Buraya gidelim. Evet. Ormanlara saklan. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Balon takıyoruz. Şşş, sakın ses çıkarmayın he. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Böyle farklı zombiler de vardı diye hatırlıyorum bu oyunda. Baba zıplıyor. Ha, ormana gidiyor. Geri döndürdüm. <coughs> Aha bak. Gördün mü? Mavi renkli zombi. Evet. Gördünüz mü? Buy. Buy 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 buy. altmış param kaldı. Aha.
Yani İngilizcem yok. Okuyamıyorum. Keşke Türkçe olsaydı. Aa, bu ne? He. Şuraya bastım da arkadaşlar. Bak dur. Bak şuraya. Ama buraya basın. Şu U F O'lara. Bu ne acaba? Buna da basalım. He. Bu bir şey değil. Böyle bir şeymiş bu. He. Model bir. Böyle silahlar da var. Bu arada. Non. Ne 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 ne. Böyle. Evet. Buraya kaçacağım. Aha. Arkadaşlar bakın ne çıktı. Kovalı. Gel gel. Gel buraya. Eyvah. Eyvah. Kaçtı. Aa. Infinite level. Aa. Ne oldu? Aa. Arkadaşlar şimdi süresi dolsun. Ben geliyorum. Video durdurup geleceğim. Arkadaşlar geldi bakın. Böyle süresi var bunların.